Rauf çok zengin bir adamdı. Evi kocaman ve gösterişliydi. Sandıkları altınla doluydu. Ama kalbi küçücüktü. Taş gibi ağır ve soğuktu. Kocaman bir konakta yaşıyordu. Bütün dünyalık zenginliğini gösteriyordu. Ama içinde hiç sıcaklık yoktu. Sadece sessizlik ve onun yalnız adımları. Ondan hep bir soğukluk yayılırdı. Rauf altını her şeyden çok severdi. İnsanlardan da, hayattan da çok. Her gece paralarını sayardı. Paraların şıkırtısı onun tek şarkısıydı. Tek bir parçasını bile paylaşmazdı. İhtiyacı olanlara hiç vermezdi. Elleri hep sımsıkı kapalıydı. İyiliğin bir zayıflık olduğunu düşünürdü. Kendine asla izin veremeyeceği bir zayıflık. Gözleri sadece hazinelerini görürdü. Kasaba halkı Rauf'u tanırdı. Adını fısıltıyla söylerlerdi. Saygıyla değil, korkuyla konuşurlardı. Onun kocaman, heybetli evini görürlerdi. Ama iyi bir adam görmezlerdi. Onun buz gibi mesafeli bakışlarını hissederlerdi. Kalbinin kimseye bir şey vermediğini bilirlerdi. Kimse ona gerçekten saygı duymazdı. Hep ondan uzak dururlardı. Gölgesi bile huzursuzluk verirdi. Rauf'un hiç arkadaşı yoktu, bir tane bile. Herkesi kendinden uzaklaştırmıştı. Dünyada kimseye güvenmezdi. Para onun tek gerçek dostuydu. Ya da o öyle olduğuna kesinlikle inanırdı. Kocaman sessiz konağında. Tamamen yapayalnızdı. Zenginliği yüksek, güçlü duvarlar örmüştü. Başka kalplere köprüler değil. Altından bir tahtta oturuyordu. Ama bu soğuk, yalnız bir tahttı. Bir gün bilge bir derviş çıka geldi. Kasabaya yürüyerek geldi. Sade bir adamdı. Elbiseleri eski ve yamalıydı. Ama gözleri iyilikle parlardı. Yanında dünyalık hiçbir şeyi yoktu. Sadece derin ve sakin bir bilgelik. Nazik bir ruhla yürürdü. Dudaklarında yumuşak bir gülümseme. Kasabayı gördü, nabzını hissetti. Derviş fısıltıları duydu. Zengin adam Rauf'un hikayelerini, taş kalpli adamın. Bu yüzden derviş onu arayıp buldu. O kocaman, soğuk konağa gitti. Ağır kapının önünde durdu. Para istemedi. Kalacak yer istemedi. Sadece bir an istedi. Rauf'un kıymetli vaktinden bir an. "Rauf," diye başladı derviş yumuşakça. Sesi tatlı bir esinti gibiydi. "Senin zenginliğin güçlü bir nehir gibi. Ama sen önüne güçlü bir set çekmişsin. Akmayan su, bilirsin ki bayatlar durulur. Vermeyen bir kalp, Rauf, sertleşir, ağır bir taş gibi olur." Dervişin sözleri sessizdi ama gizli bir güçleri vardı. Rauf büyük bir şaşkınlıkla dinledi. Daha önce kimse cesaret edememişti onunla böyle konuşmaya. İçinde garip, yeni bir kıpırtı hissetti. Öfke miydi? Yoksa başka bir şey mi? Dervişin sözleriyle alay etti. "Zenginlikten ne anlarsın sen, yaşlı adam? Benim altınım benim kalkanım, benim gücüm." Ama dervişin o sessiz sözleri, küçük tohumlar gibi bir çatlak buldu. Yavaşça kök salmaya başladılar.
Derviş gittikten kısa bir süre sonra, Rauf çok ağır, korkunç bir hastalığa yakalandı. İçini şiddetli bir ateş yakıyordu. Güçlü bedeni o kadar zayıfladı ki, kocaman boş yatağında yatıyordu. Altın yığınları ona hiç huzur vermiyordu. Kocaman konağı bir mezar gibiydi. Soğuk ve sessiz, hayattan yoksun. Doktorlar geldi, altınlarıyla ödendi. Ama ruhunu ısıtamadılar. Orada öylece, zayıf ve yalnız yatarken, Rauf sonunda görmeye başladı. Derin yalnızlığını anladı. Kimse yanına oturmaya gelmedi. Hiçbir şefkatli el ateşli alnını okşamadı. Hizmetkarları parayla görevlerini yaptı. Ama sevgi yoktu, sıcaklık yoktu. Dağlar kadar parlayan altını vardı. Ama tek bir kıymetli dostu bile yoktu. Sessizlik onun yalnızlığını haykırıyordu. Kalbi yeni bir acıyla sızladı. Bir karanlık gece, Rauf bir karar verdi. Artık bu soğukluğa dayanamıyordu. İçindeki soğukluğa, etrafındaki soğukluğa. Hasta yatağından yavaşça kalktı. Zayıftı ama içinde yeni bir güç kıpırdadı. Kocaman, boş konağını terk etti. Bütün altınlarını geride bıraktı. Korku dolu kasabadan uzaklaştı. Uzak, sessiz dağlara doğru. Adını koyamadığı bir şey arıyordu. Farklı bir hava, farklı bir yol. Günlerce uzun bir yolculuk yaptı. Ayakları yara bere içindeydi, bedeni yorgundu. Sonunda küçük bir köye ulaştı. Yeşil dağların arasına gizlenmiş. Oradaki insanlar çok fakirdi. Dünyalık pek az şeyleri vardı. Ama gözleri iyi niyetli ve açıktı. Gülümsemeleri içten ve sıcaktı. Yorgun ve bitkin bir yolcu gördüler. Ona su ve ekmek ikram ettiler. Ve yorgun başını dinlendirecek bir yer. Rauf o küçük köyde kaldı. İnsanlara yardım etmeye başladı. Akan eski bir çatıyı onardı. Yaşlı biri için su taşıdı. Çocuklarla hikayeler paylaştı. Bir zamanlar para sayan elleri, faydalı işlerin keyfini öğrendi. İçinde garip, yeni bir duygu büyüdü. Bir sıcaklık, bir hafiflik, bir neşe. Uzun zamandır taş gibi olan kalbi yumuşamaya, yavaşça açılmaya başladı. Güneşli bir günde derviş geldi. Sessiz köye girdi. Rauf'u köylülerin arasında gördü. Çalışırken, gülümserken gözleri parlak. Rauf'un gözlerindeki ışık yeniydi. Derviş ona sakince yaklaştı. Rauf onu hemen tanıdı. "Akan nehri bulmuşsun, Rauf," dedi derviş. Sesi sıcaktı. "Kalbin artık bir taş değil. Şimdi çiçek açan bir bahçe." Rauf sonunda bir çekim hissetti. Eski kasabasına geri döndü. Ama o artık farklı bir adamdı. Bütün o büyük servetini topladı. Kendine saklamadı. Hepsini fakirlere verdi. İhtiyaç sahiplerine, unutulmuşlara. Yeni bir okul yapılmasına yardım etti. Yalnız yetimlere destek oldu. Kasaba halkı şaşkınlıkla izledi. Korku saygıya, sonra da sevgiye dönüştü.
Rauf kalan günlerini sade bir şekilde yaşadı. Ama hayatı ruhen zengindi. Dünyadaki zamanı sona erdiğinde mütevazı mezar taşına şöyle yazdılar. Burada Rauf yatıyor, değişmiş bir adam. Öğrendi ki en büyük zenginlik, kilit altında sakladıkların değil, sevgiyle verdiklerindir. Bir zamanlar taş olan kalbi sevmeyi öğrendi. Hikayesi tatlı bir fısıltı oldu. Bir hatırlatma, gerçek zenginlik akar. Işığını paylaşan bir kalpten.